Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Seyran ve Ferit'in muhteşem kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sizler için eğlenceli görüntüler gelmiş oldu. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yine her zamanki gibi muhteşem eğlenceli anlarla, eğlenceli pozlarla gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için çok hoş görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in gerçek hayatlarında da çok yakın arkadaş olduğunu e, biliyor muydunuz arkadaşlar? Onlar çok yakın, çok samimi arkadaşlar. Onun için de birbirinin pozlarını, birbirinin huylarını çok iyi bildikleri için dizide de yansımış ve dizide e, onlar için çok kolay olmuş ve gördüğünüz gibi herkes tarafından da çok sevilmiş ve sevilmeye de devam ediliyor. Şimdilik bizden bu kadar.